Hepinize merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu arada bugün şu lekeleri fark edeceksiniz ki bir şey olmadı yani. <laughs> Yani bir şey olmadı. Ben çok fazla güneşlendiğim için yandım. Üf ya, hiç güzel bir giriş <laughs> olmadı. Neyse. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yolculuk vlog. Yani Bodrum'dan evime yolculuk vlogum olacak. Evet, teyzemler geldi bu arada dün. Akşamüstü geldiler, yemeği onlarla yedik. Sonra işte yattık kalktık. <laughs> O şekilde. Bugün canım arkadaşım, bak canım arkadaşım Mahir sayesinde sabahın 8.33'ünde uyandım. Niye uyandım? Kardeşimi çok fazla destekliyor. Ben kardeşimden birazcık şeyim yani, yaramaz diye. O da benim kardeşimi çok seviyor. Anlatabiliyor muyum? Çok pis bir şekilde destekliyor. Sabahın 8.33'ünde vay İdil Kral. Instagram'a attığım şey vay İdil Kral diye bir yorum yapmış. Ve bunu sabahın 8.33'ünde yapmış. Buradan Mahir'e sesleniyorum. Sabahın 8.33'ünde İdil'le ilgili bir daha bir mesaj atma. Sonra kalktım, sonra geri uyandım. Yani şu an saat 11. <laughs> Ama sonuç olarak o anda benim uykum bölündü yani. Sonra geri uyudum ama. <laughs> Teyzemler şimdi sağlık ocağına gitti. Eşiyle birlikte. Biz de bugün galiba... Anne, biz bugün denize mi gidecektik? Anne! Ne? Belli değilmiş. <laughs> Hiçbir şey yok. Belli değilmiş arkadaşlar. Daha kahvaltımızı yapmadık. Yeni uyandık. Öyle yani. Öyle yani. <laughs> O yüzden umarım birazdan teyzemler gelir. Gelince de kahvaltı yapacağız işte. Öyle böyle. Ben de dışarıdaki çamaşırları toplayacağım. Annem dedi ki ay çok uykum var ya, ne yapayım? Çamaşırları topla. Ben de dedim ki vlog çekeceğim. Sonra dedik ki vlogdan sonra. O yüzden şimdi bunu kapatıyorum. Çamaşırları toplayacağım. Sonra daha yemek yeriz. Ama yemek yediğim sahneleri size çekemem. Çünkü teyzemler var. Aynen öyle yani. Kanalımı bu arada neyse Instagram'ıma girin lütfen. Lütfen. YouTube'dan geldik yazın. Elifnaz Eşen bitti. Bu kadar. Evet. Girip izleyebilirsiniz. Bir tane <laughs> Reels'im var. Adı şu akımı yapıyorum. Bunu yapıyorum. Sadece bu kadar. Evet.
Artık kapatıyorum çünkü 3 dakikadır konuşuyorum yani. Ben bıktım burada kendimden. O yüzden şimdi kapatıyorum, yemeği yedikten sonra ya da yemeği yerken açacağım. Bye. Bu arada bu çamaşırlar, bizim çamaşırlarımız çok aşırı fazla. Niye fazla? Çünkü dün yani havlular falan da asıl dün şey oldu. Biz dedik ki babam da var, denize gidelim. Biz de deniz sandalyelerini yanımıza almayı unutmuşuz. Arabaya da çok uzak bir yere oturduk. Hani dedik ki artık hani orada eşyaları oraya bir yere koyalım. Bizim de 3 çanta eşyamız var. Benim telefonum yeni biliyorsunuz, yeni aldık. Rüzgar, ay dalga bir geldi. Ben denizdeydim. Sürüklendim böyle bildiğiniz, hani cidden deprem oldu falan diyebiliriz. Çok kötü sürüklendim. O arada da tabii bizim eşyalar ıslanmış, yani bayağı ıslanmış. Annem hemen bizim telefonların olduğu çantayı almış, babamınkini almamış. Yani o hızda zaten bir iki tane çanta alabileceğine göre. Ve aksi gibi de babamın telefonunun, ay babamın çantasının içinde telefonu var. Telefonu sudan çıkardıktan sonra baktık telefon açılmıyordu. O yüzden eski telefonunu kullanacak. Sonra onu tamirciye götürecek. Ben dedim benimkini alabilirsin diye. O da dedi benim eski telefonum var ya onu kullanırım dedi. Onu bana verecekti, vermedi. Ben de kendime yeni telefon aldım. Öyle yani. Şimdi çamaşırları toplayacaktım ki ta ki bu aklıma geldi bu olayı anlatmak için. Bugün nereye gideceğimiz daha hiç belli değilmiş. <laughs> Zaten diğer vlogda havuza gittik. Ben size denizi vloglayamadım. Değil mi? Evet. Denizi vloglamak isterim. Öyle. <laughs> Umarım denize gideriz. Ama denizi de hiç sevmiyorum biliyor musunuz ya? İsim olarak deniz değil. İki tane deniz diye kuzenim var. İsim olarak deniz değil. Su olarak denizi sevmiyorum. Çünkü çok tuzlu oluyor ve hiçbir şey yapamıyoruz. Bir de bizim gittiğimizin taşlı taşlıydı. Iy, balıklar falan vardı. Tutamadım da ya. Evet, şu an artık bu kadar söylenmenin yeter olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben de bazen vlog izlerken <laughs> ne vlog olduğunu söyleyeyim mi ya da söyleyeceğim ya. Şey vlog, Kazıdı Kırlangıç set vlogları falan oluyor ya. Onları izliyorum ya da ne bileyim oyuncularını izliyorum ama erkeklerinki dışında çok sıkıcı çıkıyor erkekler ya. İzledim bir tane. Çok sıkıcı. Ben o yüzden kızlarınkini izliyorum. Kızlarınki çok eğlenceli oluyor.
Öyle yani. Şimdi <laughs> şuraları toplayacağım. Burada arkadaşlar ne tür vloglar gelsin lütfen artık yazın. Yorumlarda buluşalım. Cidden ben artık hiçbir şey bulamıyorum yani. En son artık kendimi rastgele çekebilirim yani. Hiçbir şey bulamıyorum. Bu arada Instagram için de ne paylaşacağım yazın. Hiçbir şey yok, bulamıyorum. Evet, şimdi çamaşırları <laughs> toplayabilirim artık. Yorumlarda buluşalım. Yani biz yemeğimizi yedik, denize gitme kararı aldık. Bugün denize gidiyormuşuz.
Değilim.
Evet arkadaşlar, biz denize gitmeye karar verdik ama bu yolculuk vlog olduğu için maalesef denizi size çekemeyeceğim. Yani çok nadiren çekeceğim. Hani yolu falan biraz çekerim. Bir de işte arada bir de şey çekeceğim size sadece. Bir kere yüzerken falan, yoksa çok göstermeyeceğim. Şimdi çıkıyoruz biz. Birazdan çıkacağız dedik. Yarım çıkacağım dedim. Yarım saat oldu. Galiba birazdan çıkacağım deyip yarım saat sonra çıkan herkese Türk deniyor galiba. Vlogda aynı şey yaşıyorum. Çünkü birazdan çıkacağız diyorum. Yarım saat sonra çıkıyoruz. Galiba <laughs> birazdan çıkacağız deyip yarım saat sonra çıkan herkese Türk deniyor. Yani bence böyle. <laughs> Mesela bir çocuğun arkadaşı birazdan 5 dakikaya oradayım deyip yarım saatte daha hala gelmemişti. Türk olduğumuzu bu kadar belli etmemiz. Şu an gelebildik. Uzun bir sürecin sonunda bir yerde bulabildik. Şezlong falan koyuyorlar. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Denize gireceğiz. Arkadaşlar ben denizden çıktım. Tabii ki de <laughs> size çektim mi? Hayır, unuttum. Ne yaptık işte, yüzdük. Bugün öğlen yatmadan gidecekmişiz. Yani öyle. Yüzdük. Şimdi Reels bakıyorum. Instagram'dan falan bir şeyler paylaşıyorum. Öyle yani. <laughs> Şu an yola çıktık. Çıktık şu anda yola. Evet. Vedalaştık. Şimdi yola çıktık. Gideceğiz Nazilli'ye.
Hayır, köye gidiyoruz arkadaşlar.
Köye gideceğiz. Köyden Nazilli'ye geçeceğiz işte.
Arkadaş.
Evet, yol şu şekilde. Bu şekilde yolumuz vardı. Saat bayağı bir geç oldu yani. Saat şu an 10 falan. Biz hala yoldayız. Şu şekilde yol. Yani bayağı yordu. Yordu diyebilirim yani. Çok yordu. Biz bir de Yani aslında şu anda kapatmak istiyorum videoyu. O derece çok yorgunum. Ama şimdi yani ne bileyim akşam kapatmayayım, şimdi birazdan arabadan önce kapatacağım videoyu maalesef. Üzülerek diyorum çünkü gerçekten çok yorucu bir yoldu. O yüzden birazdan kapatmak zorundayım maalesef. Bizim az önce eve gitmemiz gerekirken biz U dönüşü yapıyoruz ve tekrardan bir gezmeye geliyoruz. Saat şu an 1 veya 2, bakamadım. 1:30 falan. Ve Gizem ablamlar falan vardı işte. Doğum günü varmış Kaan'ın. Onu kutladık. Saat şu an çok geç. Anneannemleri eve bırakacağız ve biz buradan sonra evimize yola çıkacağız ve evimiz 1,5 saatlik daha yolumuz var. Biz 5 saat falandır yoldayız. <laughs> Cidden çok yoruldum artık. Ben bittim. En sonunda uyuyacağım artık ya. Uyuyacağım dedim. O şekilde. <laughs> Şu an çıkacağız. Ben bayağı önden geldim çünkü cidden sürü gibiyiz. Yani 20 kişi falandık. Bir odanın içinde 20 kişi falandık. Abartmış olabilirim. 10 kişi geçkinlik. O yüzden şu an biz arabaya gidiyoruz. <laughs> Az önce saydım 13 kişiymişiz. Bir odanın içinde 13 kişi klimayla oturduk. Şu an dışarı çıktık. Anneannemlerin evindeyiz. Buradan gideceğiz. Herkes şu an iyi akşamlar diyor. Ben de <laughs> dışarıda kalacağım. Şimdi arabaya biniyorum. Anneannemleri de biz bırakacağız. Evet, şu an arabaya oturuyoruz. Anneannemler de gelecek. Sonra Nazilli yolculuğu başlayacak. Evimize yani. <laughs> Bu arada bu videoyu izliyorsan Kaan Toş, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. Tam da ışık gitti. Bu arada benim Gizem ablam var. Hamile, zaten bilen biliyordur. Artık Gizem ablamla göz göze gelip şöyle dedik. Gidelim mi artık? <laughs> Bir anda ikimiz beraber kalktık. Onlar da Nazilli'ye gidiyor. Onların evleri de bize yakın. Onlar da gidecekler şimdi. Biz de gidiyoruz. Artık anneannemleri bıraktık. Şimdi biz de gidiyoruz Nazilli'ye. Ben uyuyacağım için araları size çekemeyeceğim. Arkadaşlar ben eve geldim. Şu an çok yorgunum. Yatağımı yazdım. Hatta uyuyordum ki yolda zaten uyumuşum. Tam yatıyordum. Vlog aklıma geldi. O yüzden vlog sonlandırıyorum. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpüldünüz. Bay bay. Yorumlarda buluşalım.